Türkiye'de kaybederken futboldan siyasete eleştirmek diye bir adet var. Kazanırken kimse kimseyi sorgulamaz, eleştirmez. Merhaba arkadaşlar, Fenerbahçe kendi sahasında Alanyaspor'la 2-2 berabere kaldı. Şimdi herkes İsmail Kartal'a bir şeyler söylemeye hakkı var. Kesinlikle var ama eleştiriler yapıcı dozda olmalı ve henüz Fenerbahçe hiçbir şeyi kaybetmiş durumda değil. Biz kazanırken bazı şeyleri söyledik, çok eleştiri aldık. Ben Krunic transfer haberleri geldiğinde 2 ay önce yeni Crespo olur demiştim. Çok eleştiri aldım. Aynı şekilde geçen hafta Antalyaspor karşılaşmasından sonra İsmail Kartal'ın daha iyi olması durumunda Fenerbahçe'nin çok daha iyi bir noktaya geleceğini söylemiştim. Szymański, Tadic ve Dzeko değişikliklerinde İsmail Kartal'ın çok dikkatli olması gerekir diye söyleyip İsmail Kartal bu hatayı yapmamalı diye de video çekmiştim. Tabii ki beni de İsmail Kartal'ı da herkes eleştirmekte haklı. Toplumsal olarak bir şey konuşulduğunda, bir takım işler yapıldığında herkesin eleştirmeye hakkı var. Biz kazanırken genelde eleştirileri hep arkaya saklıyoruz ya da görmezden geliyoruz. Birbirimize çok fazla gereksiz anlamda gaz veriyoruz. Fenerbahçeli dostlara ben şunu söylemek isterim. Size gaz veren acayip sosyal medya sayfalarından, yorumculardan, işte devamlı Fenerbahçe'yi pohpohlayan bazı sosyal medya fenomenlerini çok fazla dinlemeyin. Onlardan uzak durun. En büyük zararı Fenerbahçe'ye verenler bunlar. Fenerbahçe'de işler tabii ki iyi gidiyor. Panik yapılacak hiçbir durum yok ama Fenerbahçe için ben övgü dolu sözleri de yazmıştım. 2008'den bu yana Fenerbahçe'nin en iyi kadrosu diye yazmıştım. Evet, hala öyle. Fenerbahçe gerçekten en iyi kadroya şu anda ulaşmış durumda. Bunu yönetebilecek kişi İsmail Kartal mı? Aslında İsmail Kartal'ın artıları ve eksileri var. İsmail Kartal da bu işi yönetebilir. Ama İsmail Kartal'a doğru eleştiriler yapıldığında, o eleştirileri aldığında doğruya doğru çok daha çabuk cevap verecek bir İsmail Kartal olacaktır. Bu hem yanındaki yardımcılar, hem medya, hem taraftarlar olarak İsmail Kartal'a yapılacak doğru eleştiriler ve yapılmayacak pohpohlanmalardan sonra olacak şeylerdi. Lig uzun bir yarış, işin neresinden dönülürse kârdır. Umuyorum yapıcı ve doğru eleştirileri İsmail Kartal da alır. Maça gelecek olursak Fenerbahçe ilk yarı yüksek bir tempo ile başlaması bekleniyordu ama Fenerbahçe tam tersi Alanyaspor'un baskısını yedi. Fatih Tekke ile birlikte Alanyaspor bu karşılaşmaya iyi hazırlanmış, bu belliydi. Ön alanda pres yapmaya çalıştılar. Topu özellikle her iki kanada uzun oynayıp takımın nefes almasını ve oyunu kanatlardan kurup Fenerbahçe'yi geriye doğru koşturmak amaçlı bir oyun anlayışları vardı. Bunda da başarılı oldular. Zaman zaman Fenerbahçe çok güzel baskı kurdu ama baskının kurulduğu anlarda şutların isabet oranı bir türlü gelmedi ve dolayısıyla Fenerbahçe daha da fazla gerildi. Aslında 2-1 öne geçti ama Fenerbahçe Alanyaspor'un 2-2 yapmasından sonra gardı tekrar düştü. Gardı düşen sadece Fenerbahçe değil, İsmail Kartal en sakin, en stres yapmaması gereken kimse İsmail Kartal olmalıyken maalesef İsmail Kartal yaptığı oyuncu değişiklikleriyle yine maça damgasını vurdu. Özellikle Ryan Kent'in gözden çıkarılmışken tekrar maçı kurtarıcı olarak almak büyük bir hataydı. Szymański'ye bu kadar sabretmeye gerek yok. Szymański son haftalarda gerçekten çok kötü bir performans sergiliyor. Ben İsmail Kartal hata yapmamalı dediğimde yani Tadic 10 numara pozisyonunda oynatabilirsiniz. Çift forvetle devam edip kanatlardan gelecek artık karambole dönmüş olan bu son 10 dakika 15 dakika oyunlarını gerekirse stoperlerden birisini santrafora alaraktan kanatlardan yapılacak ortalarla rakipleri çözmeye çalışacaksınız. Çünkü artık rakipler sizi çok iyi ezberleyip geliyorlar. Ona göre gardlarını alıyorlar. Ligde artık son düzlüğe de girildiğine göre bu takımlar ligde kalma mücadelesi içine girdiler ve oyuncular da gelecek dönem için transfer arayışındalar ve kendilerini göstermek istiyorlar. Ligde artık maçlar çok daha sert geçecek, çok daha farklı bir takım taktik savaşları yaşanacak. İsmail Kartal'ın bu taktik savaşlarının içerisinde bir an önce A, B, C planlarını devreye almalı. Yoksa bu şekilde Fenerbahçe'nin bu kadrosuna, bu potansiyeline yazık olacak. Çünkü Fenerbahçe'de moraller önceki yıllardan dolayı çok çabuk demoralize olmakta ve dolayısıyla gerçek performansını Fenerbahçe'nin göstermesi biraz sıkıntıya düşüyor. Aslında daha rahat, daha sakin kalınabilse çok daha iyi performanslar Fenerbahçe futbolcuların göstereceğini ben düşünüyorum. Oyuna Batshuayi'yi alarak çok doğru bir hamle yaptı ama orta sahadan İsmail'i çıkardı. Dolayısıyla İsmail'in çıkmasından sonra Alanyaspor orta alanda büyük boşluklar yakaladı. Fenerbahçe çok ileride kalmaya başladı. Stoperlerden özellikle Çağlar ve Dzeko oyunun boyunu kısaltmada sorun yaşadılar. O boş olan orta alanı Alanyaspor çok iyi kullandı. Fenerbahçe bu bölümlerde geri dönmeye zorlandı. Yorulmaya başladı Fenerbahçe. Dolayısıyla rakibin üzerinde baskısını son 20 dakika 25 dakika gereği gibi yapamadı. Bunda tamamen İsmail Kartal'ın suçu. Yani orta sahadan siz bir oyuncuyu eksilttiğinizde en azından İsmail'in yarım bıraktığı yarı işi bari yapabilecek bir oyuncuyu sahaya bırakmadınız. Szymański'yi geriye çekmeye çalıştı. Kent'i 10 numara pozisyonunu almaya çalıştı. Tamam, Kent'i oyuna aldınız. Kent çok iyi bir sağ açık oyuncusu, sol açık oyuncusu. Tadic 10 numaraya benim daha önce söylediğim gibi çekip sağdan ve soldan gelecek ortalarla Dzeko ve Batshuayi'ye gol pozisyonları hazırlanacak ve hatta kafa vuruşları yapıp skoru elde edeceğiniz pozisyonlar da bulabileceğiniz dakikalara girildiğinde Dzeko'yu oyundan almakla neyi amaçladığınız gerçekten bunu kimse anlamadı ve sanıyorum taraftarın da en büyük anlamadığı nokta burası.
Dzeko kesinlikle oyundan çıkmamalıydı. Zaten attığı ikinci golde kafa vuruşuyla çok iyi bir kafa vuruşu yaptı. Oyunu okuduğunu ve bu anların golcüsü olduğunu da göstermişti. Hem kendini de bulmuştu. Dzeko'nun oyundan çıkmaması lazımdı. İsmail Kartal özellikle oyunun kilitlendiği anlarda çok yanlış stratejilerle Fenerbahçe'ye özellikle evinde puan kaybetti. Samsunspor maçında da aynı şeyler yaşanmıştı. Bu maçta da aynı şeyler yaşandı. Şampiyonluğa gidilen yolda bu maçları kazanmak çok önemli. Evinizde kaybetmemeniz çok değerli. Özellikle ligin kafa kafaya gittiğini düşünürseniz ve artık küme düşen takımların da yani lay lay lom performanslarını bırakacağını düşünürseniz, çünkü ciddi haftalara girildi artık ligde. Çok daha sert karşılaşmalara kendinizi hazırlamanız gerekiyor. Hem psikolojik olarak hem mücadele gücü anlamında. Krunic Fenerbahçe'ye geldiğinde ben yeni Crespo olur demiştim ve çok tepki almıştım. Crespo'nun performansını arattığı bir görüntü içerisindeydi bugün yine Krunic. Çok fazla oyunu yönlendiren bir özelliği olmadığını, 6 numara pozisyonda oynayabiliyor ama 8 numara pozisyonda, yani takımı atağa kaldıracak, bir takım ara paslarını yapacak, oyunu yönlendirecek, gerekirse gol bölgelerinde ekstra işler yapabilecek bir oyuncu asla olmadı Krunic. Ben özellikle bu konuda dikkat çekmek istemiştim ama epey eleştiri de almıştım. Gerek diğer sosyal medya mecralarından. Dolayısıyla bazen Fenerbahçe'de bu Krunic olayını kimin transfer ettiğini çok iyi irdelenmesi lazım. Fenerbahçe'nin özellikle Fred'in yokluğunda bir 8 numara çok aradığı herkes tarafından zaten dile getiriliyordu. Fenerbahçe'nin yapması gereken nokta transfer atışı 8 numara ve sol bek pozisyonunda bir oyuncuydu. Bu iki oyuncunun Fenerbahçe'de olması durumunda Ferdi de gerçek mevki olan sağ bekte çok daha iyi işler yapacaktı. Sol bek problemini de aşmış olan Fenerbahçe çok daha oyuna özgüvenli ve domine bir oyunu ortaya koyacaktı. Ama Fenerbahçe maalesef ne sol bek alabildi ne istediği 8 numarayı devre arasında takıma kazandıramadı. Fred'in de olmadığını düşünürsek Fenerbahçe bu bölgede daha fazla sıkıntılar yaşayacaktır. Burada İsmail Kartal'ın Ferdi'yi özellikle merkezde 8 numara pozisyonunda deneyebilir. Ferdi'nin bu özelliği de var. Gerekirse Oosterwolde'yi sol bek oynatıp Ferdi'yi en azından ligin kalan haftalarında Fred dönene kadar Ferdi'yi 8 numara pozisyonunda denemesi, Szymański'yi de biraz dinlendirmesi gerekiyor. Çünkü Szymański'yi oyunda tutacağım diye saçma sapan yerlere oyuncular yerleştirdi İsmail Kartal. Bu da Fenerbahçe'nin oyununu kilitledi. Zaten son dakikalara doğru Fenerbahçe'de bir stres başlıyor ister istemez. Çünkü ligde artık yarış kafa kafaya geldi. Ve bu stresle birlikte kaos futbol oynanmaya başlıyor. Burada en soğukkanlı kalması gereken İsmail Kartal ve yardımcıları. Dolayısıyla İsmail Hoca'nın da yapılacak olan eleştirileri dikkate alması gerekir. Daha farklı kimseleri dinlemesi, daha farklı kişilerden akıl alması, taktik alması gerekirse gerekecek. Bu utanılacak, yapılacak bir şey değil.
Ben Çağlar Söyüncü'yü bu maçta hiç beğenmediğimi net bir şekilde söylemem gerekiyor. Gerek Dzeko ile birlikte uyum sorunu da sıkıntılı. Eğer Bonucci sakat değilse Bonucci ile başlanmalıydı ya da Serdar Aziz Djiku ikilisi çok daha Fenerbahçe'de önemli işler yapıyorlar. Çünkü Çağlar tek hamleli bir futbolcu, hamleyi yapıp oyuncuyu kaçırdığında geriye dönmekte Fenerbahçe zaten zorlanırken Fenerbahçe arkada çok fazla boş alan bırakıyor. Bu da rakibi cesaretlendirip çok daha fazla gol pozisyonu vermesine sebep oluyor. Serdar Aziz ve Djiku'nun oyunu daraltmada, rakiplere basmada çok daha başarılı, çok daha doğru hamlelerle oynayan iki stoper olduğunu söylemekte fayda var. Umuyorum ben bir dahaki karşılaşmada Serdar Aziz'i görmeyi düşünüyorum Fenerbahçe'de. Çünkü Çağlar bugün oldukça aksadı. Livakovic'in gollerde hatası yoktu. Toplar özellikle ikinci golde top acayip bir noktaya gitti. Burada yapılacak hiçbir şey yok. Bence tarihin en iyi Fenerbahçe'si ama onu iyi yönetebilecek bir İsmail Kartal bir an önce başlamalı göreve diye düşünüyorum.